Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sonu Paskalya tatili nedeniyle ailecek bir tura çıkmaya karar verdik. Almanya'dan yola çıkıp İsviçre ve Avusturya'ya geçip İtalya'ya doğru gidiyoruz. Südtirol bölgesine. Yol üzerinde bir dinlenme istasyonunda durduk. Burası dinlenme istasyonunun arka kısmı. Manzarası çok güzel olduğu için ben de çekmek istedim. Şu karşıda gördüğünüz dağlar Avusturya Alpleri. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Karlar normalde aslında erimeye başladı ama şey, sular çekilmiş, çok su yok. Bu sene kurak olacak sanırım. Şöyle bulunduğumuz bölgeden bir video çekeyim size. Bir gece kalmayı düşünüyoruz. İki gün gezeceğiz. Aşağı yukarı iki bin kilometreye kadar yol yapacağız. altı yedi tane şehri gezeceğiz giderken. Dolayısıyla bugün ve yarın çektiğim videoları bu hafta içinde paylaşacağım sizinle. Size de keyifli tatiller diliyorum. Hayatın tadını çıkarın. Görüşmek üzere.